Bakar mısınız şu fotoğrafa?
Evet.
Yani mesela müzakereler yapıyorsunuz. Biz ne dedik? Savunuyoruz. Terörsüz Türkiye olmalı. Bu ülkenin hiçbir evladının canı gitmemeli. Silahlar susmalı. Bunu hepimiz savunuyoruz. Ama bunu savunurken bunun temelinde demokratikleşme olmamalı mı? Yani demokratikleşmiş bir toplumda zaten bunu sağlayabilirsin ya. Demokrasinin özü de hukuka uymaktan geçmez mi? Mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Selahattin Demirtaş'la ilgili kararları yok mu? Bırakılsın diye. E, Can Atalay'la ilgili Anayasa Mahkemesi'nin kararı yok mu? Milletvekili kendisi. Türkiye İşçi Partili. Nerede onlar? Mesela bunları en başta konuşmanız ve de- deklarasyonlarla halka sunmanız gerekmez mi? Ve DEM Parti yönetimi bence e, şu an kendi kitlesinin ne kadar politik bir kitle olduğunu ve sorgulayıcı bir kitle olduğunu unutmuş durumda. Ciddi tepki aldıklarının farkında bile değiller. Yani yaptıkları e, hamleler, ortaya koydukları politikalar bence çok mantıklı değil. Senin öncelikle e, demokratikleşmeyi savunman gerekir. Eş genel başkanlarının dışarıda olmasını ön koşul olarak ortaya koyman gerekir. Sadece onlar değil, Ekrem İmamoğlu, başta e, Can Atalay, diğer belediye başkanları. E çünkü demokrasiden bahsediyorsak hukukun üstünlüğünden bahsetmemiz gerekir. Hukukun üstünlüğünün e, tartışıldığı bir yerde. E siz şimdi düne kadar Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan, DEM Parti yetkilileri veya oraya katılan diğer partiler kimse miting meydanlarında, televizyonlarda, kendi parti meclislerinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Türkiye'de yaşananları, bizim cümlelerimizi kendileri sorgulamadılar mı? İktidarı suçlamadılar mı? Kayyumlarla alakalı, tutuklamalarla alakalı, ekonomik krizle alakalı, işte eğitimde, sağlıktaki problemlerle alakalı, yönetim sistemiyle alakalı. Onlar suçlamadılar mı? E suçladılar. E şimdi hiçbir şey yokmuş gibi bu kadar sempatik, böyle ağzınız kulaklarınıza varıncaya kadar gülümseyerek o fotoğrafın içinde e, yer almak için tabiri caizse çaba sarf eden bir profil ortaya koymak nasıl değerlendirilebilir?
Evet.
Ben, ben bunu mesela çok böyle anlamlandıramıyorum.
Evet.
Siyaset mekanizması bir halkı daha nasıl hayal kırıklığına uğratabilir? Gerçekten merak ediyorum.
Ee, şimdi son beş dakikaya, e, girdik sevgili Emre Şirin.
Ha bu arada o fotoğrafta Kılıçdaroğlu eksik yani. O fotoğrafın mimarlarından biri Kılıçdaroğlu'dur. O fotoğrafta olmalıydı yani.
Kesinlikle ben, benim de ilk yorumum o oldu görünce gerçekten de. Şimdi izleyicilerimizden yoğun talep var. Borsayla ilgili yorum da, e, isterler. Bir miktar yükselişe geçmişti bugün. Borsadaki son durum nedir Emre Şirin?
Valla borsayla iki haftadır beni takip edenler, YouTube kanalımda izleyenler, senin kanalında burada izleyenler, diğer T V'lerde dilimde tüy bitti. Dedim ki güvenmeyin yükselişlere. Ekim ayı türbülanslar ayı olacak. Daha da düşecek. on bir binlerin altına endeks gelecek. Evet, yabancı alımlar yapıyor ama yabancı on bir binli seviyelerden yukarılardan mı alır? Yoksa hisseleri ve endeksi düşürerek mi gelir? Bunu bir sorgulamak lazım dedim.
Geçici yükselişlerle, endeks mühendisliğiyle, bankacılık endeksleri birkaç hisseyle endeksi yalandan bir iki gün yukarı alıp insanları içeri çekip sonra tekrar vurabilirler. Buralarda yedek akçeli olmak lazım. Buralarda dikkatli olmak lazım. Evet, hisseler çok ucuz ama daha da ucuzlayabilir. Alım yapılabilir ama kademeli yapılıp bütün para konmadan alım yapılmalıdır. Ve alım yaptıktan sonra da sabretmen gerektiğini, beklemen gerektiğini bilmelisin diye hakikaten bütün yayınlarımda uyardım. Bakın endeks on bir bin beş yüze giderken uyardım. Ve dinleyen dostlarımız da var. Tabii ki o sırada hayale kapılıp bu borsa daha da yukarı gidecek gibi insanları yönlendirenlerin peşinden gidenler de var. Çok net bir tablo var. Neden bunları söyledik? Falcı değiliz. Bir kere önümüzde e, bu siyasi riskler ve belirsizlikler hala bitmedi dedim. Merkez Bankası'na e, giderken Ekim ayında türbülanslar olur. Ekim ayı e, endeks otuz vadeli kontratının sonu, C H P ile alakalı kararlar, mutlak butlan meselesi hala orada duruyor. Artı bir bakıyorsun mahkeme kararlarına e, C H P olağanüstü kurultayı yapılırken Asliye Hukuk bir şey söylüyor, sonra Y S K başka bir şey söylüyor ve e, bu tavırlar bize şunu gösteriyor. Siyasi hamleler devam edecek önümüzdeki günlerde. O yüzden yabancının da alması için zemin yaratılır. Küçük yatırımcı arafta bırakılır. Ha yükseldi, ha yükselecek düşüncesiyle içeride tutulur ama silkelenir. Borsa düşürüldükçe onlar kaybeder, birileri toplar dedik. Bak geçen hafta yabancı yine yüz altmış beş milyon dolarlık alım yapmış hissede. Ondan önceki hafta dört yüz sekiz milyon dolarlık alım yaptı. Ama bu alımları görürken bunun birkaç haftaya yayılacağını, hemen bir anda ertesi gün borsanın yükselmeyeceğini, e, Temmuz ve Ağustos'ta e, on bir bin altı yüzlerin üzerine kadar gelen endeksin hemen iki gün sonra düzeltme yaptıktan sonra bir yeni rally yapmayacağını anlatmaya çalıştım. Dikkatli, temkinli pozitif, yedek akçeli, alternatif varlıklı ilerlemek gerektiğini anlatmaya çalıştım ve bu bir süre daha, birkaç hafta daha bence devam edecek. En azından Ekim'in ortalarını falan görüp geçmemiz lazım. Ondan sonraki süreçte yabancı alımlarının da devamıyla birlikte Kasım ayında yükselişler olacağını ve belki Ekim'in işte son haftasına itibaren e, olur ama yine orada türbülanslar da olur diye tahmin ediyorum. Çünkü endeks kontrat değişimi falan var. Ama ondan sonra bir yükseliş trendi olabilir. Peki yükseliş trendi ne kadar sürer veya boyu ne olur onu düşünmek lazım. Orada da yabancının ne kadar alım yaptığı, e, Trump'la Erdoğan görüşmesinden sonra biz sadece alışveriş yapan tarafta müşteri konumunda gibi görünüyoruz ya. Arka planda bir sıcak sermaye taahhüdü var mı Türkiye'ye? Bununla alakalı haber akışlarını Ekim ayı içerisinde izlemek gerektiğini söylüyorum. Oralardan anlamlı bir şey gelirse çok daha hani güzel bir yıl sonuna giderken yukarı yönlü hareket görebiliriz. Ama gelmezse de yine yukarı gidecektir ama daha e, sınırlayıcı, daha baskılı bir yukarı gidiş olur. Bu günden güne haber akışlarını takip ederek analiz edebileceğimiz bir şey.
Buralar birilerinin toplayacağı yerlerdir. Ama sen, sen toplarken evet yani dip dersin bir hisse senedine. Onlar iyice vururlar aşağı bazen yalandan da. Niye? Senin elindekini daha çok toplayabilmek için. Önüne vade koyarak toplaman lazım. İki gün sonra herhalde beklemeden. Kademeli alman lazım. Ee, hisseler gerçekten çok ucuz. Özellikle BIST otuzda, BIST elli, BIST yüzde çok iyi seviyelerdeler. Ama iyi seviyelerde olması hemen ertesi gün senin yukarıya götüreceği anlamına gelmez. Tekrar söylüyorum. Yabancı alım yapmaya devam edecekse bile türbülanslar yaratarak, endeksi aşağı alarak, hisseleri aşağı alarak yapar. Endeks çok anlamlı aşağıda değil aslında ama endeksten çok daha fazla hisseler aşağı gidiyor. Ve bu aşağı giden hisseler endeks yukarı giderken yukarı gitmemişti çoğu. Ya bu hep şu tanımlamayı yapmıştım. Küçük yatırımcı için en tehlikeli, tehlikeli piyasa arafta piyasadır. Ne demek istiyorum? Endeks bir yerde, yukarı mı gidecek belli değil, aşağı mı dönecek belli değil.
Hı hı.
Haber akışlarına çok bağlı bir piyasa var ve küçük yatırımcı kararsız kalıp içeride kalıyor sürekli. O içeride kaldıkça birileri onları manipüle edebilecek alan ve zemin yaratıyor. Her türbülansta küçük yatırımcı kaybediyor, onlar topluyor. Tekrar yukarı alıyor, hayal satıyor ve iki gün önce bankacılık endeksi yüzde dördün üstünde yukarı gitti. Tam o gittiği anda tweet attım, yani yayın da yaptım. Dedim ki inanmayın, güvenmeyin. Bakın daha sular durulmadı, siyasi riskler bitmedi, piyasa riskleri bitmedi. Bankacılık endeksi kullanılıyor. Birkaç hisse kullanılıyor ama e, henüz zafer ilan etmek için erken. Cümlem bu. E şimdi görüyoruz işte iki gündür de ne halde borsa. Çünkü bu borsa şu an haber akışlarına çok bağlı.
Evet.
Teknik temel değil, haber akışları siyasi belirsizliklerle ilerleyen ve e, gündemin gidişatına göre şekil bulan bir piyasa. En azından bir, bir süre daha böyle olacak. Bu manada evet önüne vade koyan toplayabilir ama bütün parayı koymadan bir süre daha bu türbülansların devam edeceğini bilerek.
Hı hı.
Ben borsadan hani umutsuz değilim ama kısa vadede böyle iki üç gün içerisinde, bir iki hafta içerisinde bir rally beklentisinde olmak bence hayal kırıklığı yaratır.